Başkanlarımızla rutin toplantımız ama siz tabii süreç heyecanlı olduğu için o bakımdan e, bizim genel bir toplantımızdı. Bugün birkaç konumuz vardı. Bir konumuz da maaş zamları ile ilgili belediyedeki maaş zamlarıydı.
AK Parti İl Başkanı Şahin Talus başkanlığında her ay düzenli yapılan belediye başkanları toplantısı bu ay Seka Park Otel'de yapıldı. Belediye hizmetlerinin görüşüldüğü toplantıda bu kez Büyükşehir ve AK Partili ilçe belediyelerinde çalışan yaklaşık on beş bin işçinin beklediği ek zam kararı çıktı. İşçilerin Ocak ayında alacakları enflasyon artı bir puan oranındaki zam memurlara yapılan yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranına yükseltildi. İşçilere müjdeyi toplantıda AK Parti İl Başkanı Şahin Talus verdi.
Konumuz da maaş zamları ile ilgili belediyedeki maaş zamlarıydı. Büyükşehir Belediye Başkanı, belediye başkanlarımızla e, özellikle bu dönemdeki e, maaş zamlarını e, memur ve asgari ücrete yapılan e, asgari ücrete yapılan yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olarak tespit ettik. Yani gerek memurlarımız gerek asgari ücretteki alan kardeşlerimiz ne alıyorsa işçi kardeşlerimiz de aynı zam oranını alacaktı.